Açıyorum. Merhabalar, selam. Nilüfer Karacağan Arka Fon Hikayeleri podcast kanalındasınız. Öncelikle tabii ki ben yayını dinleyenler için merhaba dedim. Şimdi izleyenlere merhaba diyorum. Ah, çok heyecanlıyım gerçekten. Çok anlatacağım şey var. Ama bakalım nasıl aktaracağım. Şimdi bu yayında aslında bu yayını bekleyenler var. Merakla, hani derler ya böyle beklenen o yayın şu anda karşınızda değil. Kimler bekliyor? Beni Instagram'dan takip edenler bu podcast'i bekliyorlar. Çünkü bu podcast bir konser hakkında, bir konserin bir insana neler katabileceğiyle ilgili bunun sözünü vermiştim bir hikayede. Çünkü o kadar dolu, böyle o kadar dolu dolu bir şeyler yaşattı ki bana o konser. Dedim ki ben buna podcast çekeyim ya. Bu böyle bir kelimeyle ya da işte kısa bir videoyla ya da iki satırla aktarılabilecek bir şey değil. Yani o anki gazımla açsam bilmiyorum ne kadar konuşurdum. <laughs> Ama şu anda yine tabii ki bomboş bir bilinçle açtım. Sadece ve sadece bu konu hakkında konuşacağım diye bakalım nereye varacak. Bence ben kronolojik gideyim. Daha güzel olacak o şekilde. Hani bir duygu gelirse konuyla ilgili de atlamak istemiyorum. Şimdi bu konser ne konseri? İşte başlığını atarım bilmiyorum ama Bruno Mars konseri. Konserimiz. Çok severim kendisini. Sevmeyen de var mıdır bilmiyorum. <laughs> Bence gerçekten çok yani eğlence sektöründe insanların enerjisini dolu dolu müziğiyle, sesiyle böyle hakkını veren, gerçekten bulunduğu yerin hakkını veren bir abimiz kendisi. Neyse, Türkiye'de hiç konseri yok. Hatta Avrupa'ya da gelmiyor doğru dürüst. Doğru dürüst yani görmedim uzun süredir. Öyle bir planı da yok. Genelde böyle Amerika civarlarında konser veren biri ama ya ben de böyle fanı falan değilim yani. Hani tamam çok seviyorum da hani böyle kimsenin fanı değilim <laughs> bu arada. Kimsenin de uğruna böyle dünyanın öbür ucuna falan gitmem. Bana bahane, bana seyahat, bana yolculuk bahane olsun yeter ki. Tabii ki işin ucunda da sevgili Bruno'cuğum varsa daha bir böyle keyifli bir hal alır benim için dedim ve yola çıktık. Çıktık, gittik. Ondan sonra tabii zaten gittiğimizin ikinci günüydü konser.
<coughs> Çok pardon. Tabii ben arkadaşım diyor ki beni şu şarkıda mutlaka çekmen lazım. Ondan sonra ben diyorum ki ay o benim de şarkım nasıl olacak diyorum. Tam yarısında sen beni çek, yarısında ben seni çekeyim falan. Bende bir kaygı oluştu yani. Çünkü dedim ki ben onu çekeceğim, o beni çekecek. Biz ne ara izleyeceğiz konseri? Çünkü gerçekten yani bir düşünün kendinizi, hakikaten bir koyun. Yani hakikaten çok eşsiz benzersiz bir tiyatro oyununa gitmişsiniz. Bir işte yabancı bir sanatçı gelmiş sizin ülkenizde konser veriyor. Ya da kendi çocuğunuzun bir resitaline gittiniz. Ondan sonra ya da ne bileyim işte annenizin TSM korosundaki şeyine gittiniz. Yani böyle gerçekten hani o şeyi, o sahneyi bir daha kolay kolay tekrar etmeyeceğini düşündüğünüz bir andasınız ve o anı hem yaşamak istiyorsunuz ama bir taraftan da ya bir elimde bir belgem, bir şey olsun ya bir döneyim tekrar bu anı hatırlamak istediğimde bir bakayım dediğinizde bir böyle çelişkili bir haller olmuştur yani mutlaka. O yüzden <clears throat> sonuçta alıyoruz yani o telefonu elimize bir şekilde, yani az ya da çok, hani çok abartanlar da var, yani tamamıyla artık ekrandan takip edenler de var. Ya da işte böyle hani belli başlı basic işte favori şarkısı vardır ya da işte o konserin, o tiyatronun favori bir anı vardır ki tiyatroda da artık aldırmıyorlar elle de, neyse. Sonunda açtırıyorlar genelde ama var yani bir şekilde alıyorsun telefonu eline, yani bir anı. Şimdi biz de tabii gittik. Ondan sonra içeri girerken böyle bir anda çantamızı böyle bir kılıfa koydular. Allah Allah, hani herhalde şey olacağız dedim. Yani içimden o an böyle hızlıca şey geçti. Herhalde bir etkinlik falan var. Telefonlar böyle sudan <laughs> korunsun falan diye böyle bir şey yaptılar derken çıtonk diye bir kilit. Ne oldu? İşte yani böyle telefonlarınızı kullanamayacaksınız dediler böyle. Aa, nasıl yani, böyle bir şey telefon kılıfı böyle çanta gibi ve siz açamıyorsunuz hiçbir şekilde. <clears throat> Hadi bay bay dediler. Bizi yolladılar içeri. Ah, nasıl ya? Aa, aa, aa. <laughs> Gerçekten şok yaşadım yani. Hiç bir fikrim yok. Hiç böyle bir şey yaşamamışım. Galiba Madonna'nın da konserleri öyle oluyormuş. Hiç duymadım. Hiç bilmiyorum. Böyle dumur olduk yani. Bir süre böyle bir ay, ne yapacağız biz şimdi ya falan. <laughs> Ay, çok acayipti gerçekten, çok komik. Sonra ben dedim ki ha, sonra şöyle oldu. Konser başlamadan önce böyle bir şey geçti orada, böyle bir ibare. Sanatçının özel isteği üzerine. Çünkü dedim ki herhalde Dolby'deki tüm konserler bu şekilde oluyor. Bu Las Vegas'ta bu arada konser, onu söylemeye atladım bilmeyenlere. Konser Las Vegas'ta MGM Dolby Konser salonu içinde işte bu hani Celine Dion'ların, Frank Sinatra'ların böyle yıllarca konser verdiği çok tarihi, çok yani baba bir konser salonu. Ondan sonra hani bir sürü etkinlikler de oluyor, sadece konser değil. Ondan sonra dedim yani acaba hani mekan hani olayı mı bu? Fakat sonra sanatçının özel isteği yazısı dikkatimi çekti dedim. Allah Allah dedim, yani bu sadece onun kendi isteği olabilir mi? Fakat hiç şöyle hissetmedim yani. Çok egosal bir şekilde yani böyle nasıl diyeyim? Ya bize katkı olması için yaptığına dair bir his hissediyorum. Burada etrafta insanlar konuşuyor, sövüyorlar <laughs> çeşitli dillerde. Ondan sonra konser başladı. Şimdi kattıklarının yanı sıra tabii sahneyi de konuşmak çok isterim. Yani 7 tane erkek var ve genelde kadınsız pek eğleyemez endişesi de olur ya, yani hiç öyle bir şey yok. Hani o kısım, teknik kısmı söyleyeyim de bari. Yani ışıklandırmalar çok güzel. Danslar çok güzel. Böyle şey yok. Ne derler? Hani böyle wow, böyle oturup da böyle manyak bir koreografi falan yapılmamış. Fakat ekibin uyumu müthiş. Ekibin trafiği müthiş. Ekibin birbirine saygısı müthiş, sevgisi müthiş. Her bir enstrüman çalan ayrı ayrı, evet herkes onurlandırıyor ama yani burada çok daha başka bir şey var yani. Onlar sigara içsinler diye <laughs> Bruno Mars mesela şöyle 4-5 tane bir şarkıyı böyle bir potpourri şeklinde enstrümantal bir şekilde piyanoyla çaldı. Dedi ki ekip sigara içmeye gitti. Ben de buraları oyalıyorum işte dedi. Tatlıydı. Oraları geçiyorum yani hani çok konser deneyimi olan bir insan olarak çok farklı değerlendiriyorum. Zaten çok yetenek ve acayip bir uyum, ahenk olduğunu zaten görüyorum ama hiçbir şekilde konser deneyimi olmayan, işte müzik yazarı olmayan biri de bunu çok rahat bir şekilde anlayabilir yani oradaki uyumu. Neyse konser başladı. Sanırım ikinci şarkıydı. Bir anda ben şarkının sözüne odaklanmıyorum o sırada. Dedim ki arkadaşıma, ya dedim bak şu an gerçekten andayız dedim. Yani bu adam biz anda olalım, ana odaklanalım diye böyle bir şey yaptı bence dedim. Şuraya bir baksana. Yani herkes çünkü orada. Orada yani. Orada başka hiçbir yerde değil. Elinde bir şey yok. En fazla yanındakiyle konuşuyor ya da yanındakiyle işte eller havaya yapıyor ama hep orada karşıda. Sonra ikinci şarkıda Tabii özel bir beste. <laughs> Ya bu soktuğumun adamı da aldı telefonumuzu elimizden diye başladı bu böyle kendi kendine giydirmeye, saydırmaya. Ondan sonra bayağı bir söyledi söyledi. Ondan sonra dedi ki ya ben dedi sizi düşünüyorum siz dedi. Yani şurada 2 saat bir dedi bir eliniz kolunuz bir boş olsun. Yani böyle bir bende olun, birbirimizde olalım, şu müziği hissedin. Ondan sonra ben de sizin bende olduğunuzu görmek istiyorum. Yani ama bunu kameranın arkasında değil, sizin yüzünüzle birebir temas etmek istiyorum. Sizi görmek istiyorum. Siz de bir şarkıyı söylerken gerçekten o şarkının içinde olun istiyorum. Hiçbir aşamasını kaçırmayın istiyorum. Benlik bir mevzu yok diyor. Gerçekten bak. Aynen diyor. Yani benlik bir mevzu yok. Ben zaten her gün veriyorum yani konserde. Sen para verdin, buraya geldin. Kim bilir nereden geldin. Şunun bir tadını çıkart ya. Bunun için yapıyorum ben. Ay dedim evet, evet. Ay Allah'ım nasıl böyle bir duygulandım, nasıl duygulandım. Yani zaten çıktığımda başım ağrıyordu çünkü bir yandan acayip bir coşkuyla eğleniyorsun, bir yandan gözler doluyor, ağlıyorsun, bir yandan yüksel, bir yandan in. Gerçekten çok, çok güzeldi. Sonra hakikaten ya hani tek yürek derler ya böyle işte milyonlar tek yürek oldu falan. Hakikaten o tek yürekliği hissetmek çok güzel. Ben şarkıcı olsam gerçekten almam yani telefonu. Çünkü onu yaşamak, onun adına daha çok. Yani ben şimdi adamın adı, <laughs> adam diyor ki ya şu benim gördüğüm şeyi şu anda bu adam oradan görüyor ve bu nasıl manyak bir hazdır yani. Bu nasıl güzel bir mutluluktur. Hakikaten eşsiz benzersiz bir mutluluk ve düşünüyorum en son ne zaman ben telefonsuz <laughs> bir konsere gittim hatırlamıyorum. Yani ortaokulda Barış Manço konserine <laughs> gitmiştim. Bir stadyum konseriydi. En son hatırladığım konser odur ve telefon zaten icat edilmemişti, cep telefonu o zaman. O yüzden hatırlamıyorum. Yok yani bende öyle bir şey yok. Dolayısıyla sonra başka bir şarkıda, şarkının bak adına bakacaktım, unuttum. Başta telefon çalıyor işte, bir kızla telefon, bir iletişim var. Ondan sonra da işte bir ayrılık şarkısı. Orada da elinde telefon tutuyor, sonra diyor, heh diyor, bizim telefonları aldı elinden, kendi diyor telefonla konuş. Ay gerçekten aynı şeyi düşünüyordum yani ben de. <laughs> Bizim telefonları aldı bak, kendi şimdi niye hatırlatıyorsun? Biz ne güzel şurada girmişiz yani havaya, şimdi telefonu niye eline alıyorsun? Her şeyi de biliyor kardeşim. Nerede sövülecek, nerede <laughs> Nerede lafı yiyeceğini de çok iyi biliyor. Ya gerçekten çok, dediğim gibi muhteşemdi. Anda olmak, anda kalmak, işte hep söylüyoruz zaten de. Ama o telefonsuz bir şekilde anda kalmak efsane bir şeymiş ve ya ölmüyorsun da yani. Hani Bruno Mars'tan bir kare yollayamadın diye ya da işte orada böyle şöyle bir selfie koymadın diye ya da ondan bir kuple şarkı videoya çekmedin diye de ölmüyorsun. Ama ben arkadaşıma dedim, biz dedim oturup Bruno Mars'ı hatırlama geceleri yapalım. Sen hafızana kazıdıklarını bana anlat, ben sana anlatayım. Çünkü bunun tek şahidi ikimiziz. <laughs> Yani benim atladığım ve hatırlamak istediğim bir şey olursa ben sana sorayım, sen de bana sor kardeşim. Gel dedim, biz böyle Bruno Mars geceleri yapalım. Anma geceleri yapalım dedim. Çünkü bizim ilişkimiz de çok komik oldu yani. Şu anda birbirimizin tek şahitleriyiz. <laughs> Başka bir şahit yok. Ay çok güzeldi gerçekten, çok şahane. Ve kesinlikle adam gençlik iksiri içiyor bence. Böyle bir gençlik yok yani. Pırıl pırıl bir cilt. Böyle işte ya. Yani valla anlattığımın eksiği var. Fazlası çoktur. Tekrar söylüyorum, ben bir Kenan Doğulu olsam, ben bir Tarkan olsam konserlerimde kesinlikle ve kesinlikle telefon kullandırtmam. Gerçekten müthiş bir şey çünkü. Hayranlığım çok daha fazla arttı yani, öyle söyleyeyim. O sanatçının o hazzı yaşaması açısından, karşıdakilerin olayın içine böyle dolu dolu yaşaması açısından çok güzel. Tekrara düşen cümleler olmaya başladı. Kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir gün umarım siz de bir Bruno Mars konserinde bu hazzı, keyfi yaşarsınız. Her biriniz için bak dua ediyorum. Sağlıklı, keyifle gidin. Ben de ikinciye tur döndüreyim, tur bindireyim. Neler mümkün. Öpüyorum sizi. Namaste.